Sıcak hep yanmış, biliyor musun?
Telefon var ya.
Ne yapalım biz şimdi?
Benimkini boz.
Buraya koyayım mı seni? Oraya Gel buraya.
Benim değerim benden daha fazla çıktı arkadaşlar. Benim değerim. Oha! Bombardiro Krokodilo vuruyor. Oğlum tövbe.
Tövbe estağfurullah. O cidden Fener ağlama. Fener ağlama.
Yalnız ben Fenerliyim. Oğlum Bombardiro Krokodilo Fenerliymiş. Nerelerle hangi takımlısın? Beşiktaş. Kapat. Tu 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 sahur. Hangi takımlısın? Galatasaray. Adam be. Tralala tralla hangi takımlısın? Göztepe. Ballerina Cappuccina. Sen hangi takımlısın?
Antalya.
Antalya Sporu mu?
Inter.
Bır Bır Patapim hangi takımlısın? Galatasaray.
Aslanım.
Aslanım benim.
Pır pır patapini çekek mi?
Git. Bu. Bana Carmela bu hangi takımlısın? Fenerbahçe. Şimpanzini Banani hangi takımlısın? Galatasaray. Adam be. Çölde yaşayan adam sen hangi takımlısın? Beşiktaş.
Sana.
Hangi takımlısın? Ben Beşiktaşlıyım. Cappuccino hangi takımlısın?
Cappuccino Assassino.
Galatasaraylıyım. Zini. Bomamzini Gunzini. Hangi takımlısın?
Galatasaray.
Hangi takımlısın Ronaldo? Galatasaray. Adam edemezsin. Arkadaşlar şimdi İtalyan beyin çürümelerini sıralıyoruz. Bence 7 ya. Abi 5. Tralala tralla 3. 3.
Boneca Ambala.
Ya nerede? Heh. Yok ya kötü 9 9.
Olmadı.
Herhalde eder. <gasps> Cappuccino Assassino. Bombardiro
Tun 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 tun.
Bombardiro Krokodilo ya
Seni ben. Pır pır patapim. 3. Bunu bilmiyorum ki bu 5.
Adama çok iyi şeyler geliyor.
Bombardino Crocodilo. Bombardino Fener geldi. Lira lira lira.
Boş ver ya.
4.
Çabuk çabuk.
Uy bomba YouTube çekiyoruz.
Oğlum çabuk. Geldi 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 geldi.